Evet değerli izleyenler, şu anda Muğla'nın Milas ilçesine bağlı İkizköy mahallesinde Akbelen ormanlarındayız. Burada dün saat 5.30, sabah 5.30'da adeta bir şafak operasyonu gibi doğa katliamına başlamıştı ekipler ve burada birçok ağaç kesilmeye başlanmıştı. Vatandaşlar ayaklanmış ve güvenlik güçleriyle bir arbede yaşanmıştı ve bu çıkan arbede de 8 kişi gözaltına alındı, 4 kişi ise yaralanmıştı. Şu anda farklı illerden gelen vatandaşlar ile birlikte İkizköylülerin nöbeti devam ediyor. Jandarma ekipleri dün yaşanan arbedenin ardından bölgede güvenliği en üst seviyeye çıkarmış durumda. Evet, şu anda görüyorsunuz çok müthiş bir kalabalık söz konusu alanda, bekleyişler sürüyor. Hemen kameraman arkadaşımdan rica edeceğim alt tarafı göstersin yolu. Çok sayıda ekip aracı beklemekte aynı zamanda. Girişler kapatılıyor. Hemen arkayı döndüğümüzde ise bir TOMA görüyorsunuz. TOMA yine aynı şekilde burada herhangi bir arbede çıkmasını önlemek için beklemekte şu anda. Burada son güncel durum bu şekilde. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz.